Basmane'nin doksan yıllık helvacısı İhsan amcanın yanına geldim. İhsan amcacığım kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Babamızdan kalma doksan iki senelik.
doksan iki senelik bir mermer bu.
doksan mermer bu, evet, doksan iki senelik. Bu gördüğün e, tezgahtır. Sandalyelerdir. Hepsi altmış senenin üzerinde. altmış senenin üzerinde. Bu dükkanın girişindeki kapılar da onlar da altmış senenin üzerinde. Ay, o tahta doğramalar şimdi kalmadı bunlar.
Evet.
Bunları böyle muhafaza etmeye çalışıyoruz. Gelen araştır şeyler, araştırmacılar, gazeteciler sakın diyor şey yapma diyor. Bozma burayı diyor. Böyle kalsın diyor. Ve biz de mümkün olduğu kadar burada bin dokuz yüz kırk altı o resim.
Bu resim bin dokuz yüz kırk altı.
bin dokuz yüz kırk altı ha. Orada babam ve kardeşlerim. Ee, buradaki gördüğün ne varsa hepsi elli senenin altmış senenin üstünde. Bir tabii bu teknoloji olarak bu elektrikli teraziyle ee, şey.
İhsan amcam burada o zaman bir tarih var diyebiliriz değil mi?
Ha. Tabii tabii aynı tabii. Hem nasıl? bin dokuz yüz yirmi sekizde yani ticaret odasına kaydımız var bin dokuz yüz yirmi sekize ait. Oradaki yerde seksen sekizinci senemiz ticaret odasının vali, vali tarafından verdi. Gelen insan hem dükkanı görmek istiyorlar, hem biraz alışveriş yapıyorlar, biraz çekim yapıyorlar. Şey, telefonla çekenler paylaşıyor. Ben diyor altını yazın diyor. Biz İzmir Basmane eski helvacı.
İnsan, İhsan amcam babadan,
Bu meslek dededen, baba dükkan babadan, babamız da Mehmet Helvacı bak o.
dededen mi geliyor meslek? Mehmet Helvacı.
Bak o.
Evet, evet.
Bir de kuruluşu Since kuruluşu bin dokuz yüz yirmi sekiz. Yani tescilli yani. Ticaret Sanayi Odası'nın tescilli.
İhsan amcam yorulmadın mı?
Yorul, ah, dinleniyorum. Çalıştıkça dinleniyorum yani.
Çalıştıkça dinleniyorsun.
Çalıştıkça dinleniyorum. Tabii öyle ağır bir işim yok canım. İşte geliyor, e, müşteriyle üç beş dakika alakadar oluyoruz. E, alıyor, veriyor, gidiyor. A-, ayaküstü bir muhabbet ediyoruz. Çünkü buraya gelenlerin, müşterilerin çoğu eski Basmaneli.
Eski Basmaneli.
Yani nasıl eski Basmaneli? Çünkü Basmane İzmir'in en eski muhiti. Bu Eşrefpaşa, Basmane, Tepecik. Şimdi yaşı altmış üstünde olanlar, elli altmış üstünde olanlar bizim dükkanı muhakkak bilirler. Yani alışveriş yap, ya bizi bilmeseler bile, yani şahıs olarak bizi bilmeseler bile dükkanı bilirler.
Evet. Evet.
Tamam mı? Çünkü başka helvacı da yok.
Peki İhsan amcam, e, Basmane hakkında söylemek istediklerim bir şeyler var mı?
Basmanemiz son on beş senedir, on senedir e, puan kaybetti. Bu Suriyelilerin, Afrikalıların, sonra Afganların gelmesi bu, bu, bu Basmane'yi biraz olumsuz etkiledi. Ama eskiler yine geliyor. Çünkü buraya gelenlerin çoğu annelerin, babaların, dedelerin evleri var burada. Dediğim gibi yani yaşı ellinin üstünde olanlar Basmane'yi muhakkak bilirler.
Evet.
Otursunlar, oturmasınlar. Çünkü
Basmane'de eskiden e, Yahudiler yaşıyordu.
Yahudiler mezarlıkbaşı tarafında yaşıyor.
Mezarlıkbaşı tarafında Yahudiler vardı.
İçeride ya çok evvelden burada Giritliler, Giritliler ve e, e, Ermeniler de oturmuş arka tarafta. bin dokuz yüz kırklı ellili yıllarda buraya Konya, Kula, Akseki akımı başladı.
Evet.
O işte ben de onların içindeyim yani biz de onların içindeyiz daha doğrusu. Şimdi o Konya, Akseki, Kula'nın çocukları ben dahil hepimiz Güzelyalı, Bornova'da, Hatay'da oturuyoruz. Hatay bin dokuz yüz yetmişte oraları malum popüler oldu. Hatay başlı başına bir yani e, dağınık deniliyor ha.
Buna tahanlık deniyor. altmış beş yıllık İhsan amcam bu.
altmış beş yıllık. Bu, bunu özellikle saklıyorum. Şey yapıyorum yani, dur, duruyorum. Ben elimizde buna alışkın hep bak bunları, bunları böyle dolduruyorum yani plastikleri. Bak. Bunu şimdi herkes dolduramaz bunu. Bunu şimdi yirmi beş yaşındaki çocuğu çağıracaksın, bunu dolduramaz. Biz artık elimiz meleke oldu.
Ellerine kollarına sağlık İhsan amcam.
Çekiyoruz haliyle. Heh. Bunlar yarım kilo. Helvalar blok halinde geliyor. Blok halinde geliyor. Ben yarımşar kilo civarında kesiyorum. Naylonluyorum, tezgaha koyuyorum. Gelen müşteriler işte bir kalıp sade ver, bir kalıp kakaolu ver. Çeşitli tabii böyle yedi kilo, sekiz kilo kalıp halinde geliyor.
Böyle kalıp haline geliyor helvalar.
Ben bunları şeyime göre kesiyorum. E, bu yarım kilo civarında kesiyorum.
Yarım kilo yarım kilo kesiyorsun kalıpları.
Ha, kesiyorum. Onları kesiyorum. Tezgaha koyuyorum. E, müşteri geliyor. İşte bir sade ver, bir kakaolu ver. İşte orada fıstıklı ver. Bir de böyle yaz helvamız var bizim. E, cevizli yaz helvamız var.
Yaz helva.
Bu kakaolu, bu e, şeker şeker boyalısı. bin sekiz yüzlü yıllarda e, Azerbaycan tarafı, Türkmenistanlar tarafından icat edilmiş. Türkiye'de Konya Akşehir'de bu iş genişlemiş. Ustalar oradan çıkmış. Biz de kökümüz Akşehir. Dedemiz Akşehirli. Bunun içinde tahin, şeker, e, vanilya, limon tozu var. Evvela şeker kaynıyor, macun oluyor. Sonra kazanlarda tahinle karışıyor. E, yoğruluyor, ediyor. Ondan sonra kalıplara paketleniyor. Paketleniyor. Bunun esas şeyi e, yüzdesi yüzde elli beş tahin, yüzde kırk beş şeker. Bunun standardı bu yani.
Şekerden oluşuyor.
Bunun tabii çikolatalısı oluyor, sadesi oluyor, fıstıklısı oluyor.
Helva bozulur mu?
Helva böyle muhafaza naylondan durursa on beş yirmi gün bir ay kadar durur.
Bir ay kadar durur.
Yalnız açıkta dur, açıkta durmayacak. Açıkta durdu mu sulanır.
Buzdolabına konması gerekir mi?
Buzdolabına böyle koy. Hele bir de böyle saklama kabına koyarsan daha sağlıklı olur, daha iyi olur yani. Tazeliğini muhafaza eder.
İhsan amcam tadına bakabilir miyiz ben?
Ha. Tabii tabii.
Bu helva sonra bakkalın, bakkalın marketin sattığı helva değil. Bu helva öz helva, yani bizim helvacı tabiriyle tezgah helvası. Yani elde yapılan helva. Elde yapılan helva. Bu helvanın en büyük özelliği, bu helvanın en büyük özelliği ağızda dağılıyor, boğazı yakmıyor.
Ağızda dağılıyor ve boğazı yakmayan bir helva.
Boğazı yakmıyor. Yani esprisi o yani. Buyurun tadın.
İşte İhsan amcamızın helva çeşitleri. İhsan amcacığım, ellerinize kollarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Bir daha bekleriz. Burası tarihi bir yer.